Selamlar millet, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber E G T Slot oyunları serimize yirminci oyununa devam edeceğiz. Bildiğiniz üzere bu kanalda tüm E G T oyunlarını paylaşacağımızı söylemiştik. Kanalımızın YouTube'daki en önemli E G T arşivi olmasını istiyorduk. Bu amaca uygun devam ediyoruz. Bugün Super Hot serisini tamamlıyoruz. yirmi ve kırk Super Hot oyunlarını oynamıştık hatırlarsanız. Ee, sırada yüz Super Hot oyunumuz var. Bununla beraber Super Hot'ı aradan çıkartacağız artık. Arkadaşlar videoların tamamı kazançlı bitmiyor. İsteseydim size sürekli ama sürekli kazançlı biten videolar paylaşabilirdim. Bilgisayarın başına oturuyorum. Bu izlediğiniz oyunu sadece bir kere oynuyorum. on kere yeniden uğraşıp video çıkartmaya falan çalışmıyorum. Eskiden böyle yapardım ama artık size oyunlar hakkında bilgi vermeye amaçlıyorum. Burada videonun kazanç ya da kayıp bitmesinin zaten önemi yok. Slot oyunları kazançla ya da kayıpla sonuçlanabilirler. Ama ben size oyunlar hakkında bildiğim ince detayları aktarmaya çalışıyorum. Yoksa eskiden olduğu gibi sadece kazançlı sonuçlanan videolarda paylaşabilirdim. Bu çok zor olmazdı arkadaşlar. Bazı arkadaşlar oyunlar kayıp yazıyor. Ee, bu oyunlar oynanmaz gibi yorumlar yapıyorlar da aslında o yüzden söylüyorum. Şimdi ben burada bir tane atıyorum Sweet Bonanza kayıp videosu paylaşsam Sweet Bonanza sürekli kaybettirir deme şansım var mı arkadaşlar? Tabii ki yok. Dediğim gibi bu oyunları bir kere oynuyorum. Neyse. Ee, bu tarz yorumlar yapan arkadaşlar için böyle bir bilgi vermek istedim. Yani anlatmaya çalıştığımız şey bu kanalda E G T slot oyunları, E G T slot oyunlarını göstermek, E G T slot oyunları hakkında bilgi vermek, oyunları uzun süre oynamayı düşünsem ya da kazanç elde etmeyi düşünsem kesinlikle bununla ilgili videolar paylaşırım ama öyle bir derdimiz olmadığını bir kere daha söyleyeyim. Şimdi oyunun ödemeleriyle devam edeceğim arkadaşlar. Öncelikle bu oyunda yedi sembolü bildiğiniz üzere tüm Super Hot serisinde olduğu gibi aslında değişiklik yok. Wild sembolü yerine geçiyor. Ee, yani kendi yedi sembolü geldiği zaman bütün sembollerin yerine geçebiliyor. Wild demek bu demek bildiğiniz gibi arkadaşlar. Sadece scatter'lar hariç. Bu oyundaki scatter'da yıldızlar bildiğiniz gibi. Şimdi oyunun maksimum ödemesi tüm alanı wild kaplarsak, yedi kaplarsak bin x. yedi sembolü tüm ekrana geldiğinde bu ödeme, ödemeyi alıyoruz. Sonrasında beş yıldız sembolümüz var en yüksek ödeme olarak. Bunun da beş yüz x bir ödemesi var arkadaşlar. Arkasından üzümler geliyor. Arkasından karpuz ve erikler geliyor. Yani üzümler top sembol diyebiliriz yedilerden sonra. Ee, oyunda free spin özelliği olmadığını da hatırlatayım. Şimdi bu saatten sonra artık izlemek kalıyor arkadaşlar. Bu iki dakikalık e, kısım videoyu anlatmakla geçti. Biz her zaman gibi on K bakiye ile başladık. Her zaman gibi demeyelim daha doğrusu. Başlangıçta başladığımız bakiye on K bakiye. E, zaten dün en son bıraktığımız oyunda da biliyorsunuz hemen onun birazcık altına düşmüştük. dokuz bin dokuz yüz doksan lira falan paramız vardı. elli liradan oynayacağız yine. Bu seride devam ettiğimiz miktar elli T L. Hemen betlerden bahsetmişken onu da anlatayım arkadaşlar. Düşük ya da küçük kasa betlere hiç bakmıyor bu oyun. Hatta şöyle söyleyeyim, yüksek kasa bet oyunu desek daha doğru bile olabilir. Yüksek kasa bet artı belki gamble bile denenebilir bu oyunda yani ekstradan. <clears throat> Onun haricinde anlatacak başka bir şey yok şu anda oyunla ilgili. Beklediğimiz abicim şöyle bir full ekran. Ee, ne zamandır seride böyle gerçekten de arkadaşların yorum yaptığı kadar da var bu arada. Ee, artıya geçemiyoruz bir türlü. Çok yüksek artları zaten geçemiyoruz. Yani ben de on dakikalık bir seride tek defa oynamayı beklerken çok çok yüksek artlara geçeceğimi zannetmiyorum. Ara sıra sürprizler yaşayacağız ama e, on oyundan ikisinde olabilir bu sürprizler bence. on oyunun sekizi kazanç bitse, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, on oyunun sekizinde kafa kafaya bitirsek ben okeyim. Geri kalan ikisini de kaybedelim yani.
Hiç sıkıntı değil, o kadar okey. Şuraya bak ya. Kaçmasaydın ya buraya. Kaçmasaydın. Galiba yüz x ödeme yapıyor bu arada ya. Full ekran karpuz yüz x olabilir. Üzümler çünkü bunda bir tık daha yüksek. Karpuzlar bir tık daha düşük. Hatta yüze altmış ya da yüz elliye yüz gibi falan bile olabilir. Bilmiyorum. Çarpanlarına net olarak bakmadım. O yüzden net bilgi vermek de istemiyorum şu anda. Net olarak baktıklarım yediler ve yıldızlardı. Güzel bir ekran bu arada. bin T L bin T L'dir. Super Hot yine böyle vakit geçirmek için ideal böyle. Tam geçen gün başka bir oyun için daha aynı tabiri söylemiştim ama böyle mısırını çerezini yanına da kahveni alıp oynayacağın oyunlardan bir tanesi. Galiba Morla Kent File'da küçük kasayla yapabilirsiniz demiştim. Ee, aynı yorumu bu oyun için yapmıştım. Bu oyunda da yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar şimdi bu videoyu çektikten sonra ben diğer oyun videolarını hazırlamaya başlayacağım. Bu ilk videosu günün. Ee, bildiğiniz gibi yirmi ikisinde artık yokum arkadaşlar. Bir süre e, canlı yayınlarımız olmayacak, en azından onu söyleyebilirim. Gerçi bu dönemde çok fazla canlı yayında yapmadık. Nice bebeğim. iki bin dokuz yüz doksan beş. Güzel ödeme. Güzel ödeme. Ee, bu geçtiğimiz dönemde de çok fazla canlı yayın yapma şansımız olmadı zaten ama önümüzdeki dönemde şöyle bir yirmi günlük Ağustos'un onuna kadar falan e, görüşemeyeceğiz arkadaşlar. Canlı yayınlarda görüşemeyeceğiz. O güne kadar size video hazırlamaya çalışıyorum. En azından e, videosuz kalmayın. Burası da güzel bir ekrandı bu arada. Konuşmam bitsin diye bekledim. bin iki yüz elli T L'de oradan aldım. Çok fazla videosuz kalmanızı istemiyorum. Her gün video olur mu ondan da emin değilim. Onu yarın artık göreceğiz. Ee, ama en azından bir on gün on bir gün e, videomuz olacak. Belki şöyle bile olabilir. Yani iki günde bire düşebiliriz bu ara içerisinde belki. Ben size yine E G T'nin oyunlarını anlatmaya çalışacağım. Hatta e, kanalımız bin abone olduğu için arkadaşlar şu gönderilerden size yarınki video kazanç, yarınki video kayıp diye bile yazabilirim. Öyle şeyler de yapabiliriz belki. <clears throat> Ya da heyecanı kalmaz ya öyle olursa, boş ver, vazgeçtim. iki K artıya çıktık burada. on iki bine kadar çıktık bakiyemizi. Güzel. O yorumları çok görüyorum bu arada arkadaşlar. Bugün o yüzden söyledim. Onu bir defa daha tekrar etmek istiyorum. Videolar kazanç olmayabilir. Şöyle düşünün. Ee, yani size zaten eskiden kazanç videoları paylaşıyordum değil mi ben? Benim kanalımda vardı. Hatta bugün Casino Papel kanalına girerseniz aktif, orada bir tane bile kayıp videosu göremezsiniz. Bütün videolar kazanç. Onları nasıl yapıyorduk? Yapım, yap, yaptığımız zamanlarda da anlatıyorduk hatırlarsanız. Ya bugün üç defa denedim, dört defa denedim, belki beşinciyi deniyorum falan demişliğim olmuştur yani. Video anca çıkıyor arkadaşlar. Çok uğraştım bu videoyu çıkartmak için diyorumdur. Bunlarda öyle bir şey yok arkadaşlar. Şu anda yaptığımız bu seride bir kere videoyu çekiyorum size.
Ne olursa onu görüyorsunuz. Yani bu oyunun netini görüyorsunuz. Ama yanılmıyorum ben. Eskiden söylediğim şeyin de arkasındayım. E G T çok dengeli bir sağlayıcıdır diyordum. Size hatırlarsanız. Bakın ne kadar dengeli gidiyoruz. Öyle düşünmek lazım. yirmi birinci oyunu mu oynayacağız? Pardon, yirminci oyun oynuyoruz bugün. yirmi bir yarın gelecek. Onun da videosu hazır diye yani biliyorum. Ee, aşırı böyle yüksek zararlarımız yok. Hatta karımız var biliyor musunuz? Acık böyle ufak ufak bir karımız da var yani oyunlardan şu ana kadar. Şeyi falan saymıyorum. Kupa Jackpot da bizim kanalımızdaki bir video. yetmiş K artı falan var orada. Daha doğrusu elli K çekim var ama onu saymıyorum. Ee, o canlı yayından alınma bir videoydu çünkü. Bu videolarımız standart günlük hazırlamış olduğum videolar. Ee, bu videolarda kârdayız mesela. Ve hepsi bir kere oynandı oyunların. Kasayı bitiren de oldu. Eksi iki, eksi üç K ile kapatan da oldu. Artı üç, artı beş ile kapatan da oldu. Ama önemli olan şey kasanın artıda olması. O yüzden sizlere oyunları bir kere gösteriyorum. Yani on kere göstermem şunu da değiştirmez arkadaşlar. Ben size on kere gösterip fake, gerçekten aslında kazanmamış olduğum bir videoyu kazanmış gibi de gösterebilirim. Öyle de düşünebilirsiniz. Yani gerçekte kayıp olan, anladınız mı? Sürekli kaybettirecek bir videoyu kazanç olarak da gösteriyor olabilirim size. Siz o videoyu izlediğiniz zaman ne diyeceksiniz o zaman? Aa bak bu oyun kazandırıyor mu diyeceksiniz. Hayır. O anlama gelmiyor yani. O videonun kazanmış olması aslında oyunun kazandırdığı anlamına gelmiyor. O yüzden burada bir oyunun kaybettirmiş olması da oyunun aslında kaybettirdiği anlamına gelmez. Bakiyemizi eksiye düşürmüş olması oyunun kötü olduğu anlamına gelmez. E G T oyunlarını çekmemizin, çekmemin en başta bir sebebi vardı arkadaşlar. Güzel. Az önce de bahsettim aslında, dengeli bir sağlayıcı olması. Yani oynadığınız zaman sizi bir eğlendirme kotası var, anladınız mı? Aldınız parayı soktunuz, cart bitti. Yok öyle bir mevzu. Genel olarak sadece E G T oynayan arkadaşlar lütfen yorumlara yazsınlar ya. Sadece E G T oynayanlara, oynayanlardan bahsediyorum. Bugüne kadarki zararınızı çok büyük olarak görebilir misiniz? Ya açıklıkla, açık yüreklilikle yazın lütfen. Yani ben E G T'ye verdim ama kardeşim hiç de alamadım geri diyor musunuz yani? Dengeli sağlayıcı. Mevzu ondan ibaret. E G T'yi çekmemizin sebebi de bu ama diğer sağlayıcılara da geçeceğim bu arada. Önümüzdeki dönemlerde Play and Go'da göreceksiniz, Relax'ta göreceksiniz. Pragmatik bilmiyorum ya. Pragmatik ne bileyim ya. Artık sıkıldık mı, ne yaptık Pragmatik'ten? Belki ondan da tabii ki yeni oyunları falan çıkıyor sürekli. Belki onları da yaparız şöyle bir küçük kasa büyük kasa, bilmiyorum ya. Emin değilim. Pragmatik'i artık oynamak istemiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bir yandan ciddi söylüyorum böyle ne bileyim ya. Ama oynayacağız. Gene oynayacağız. Muhtemelen oynayacağız yani.
dokuz bin yedi yüz üç illa düşüreceksin değil mi bizi? Yani artıyla kapatsak, kafa kafaya kapatsak olmuyor mu oyun? Bu arada arkadaşlar sadece ama sadece elli liradan oynuyoruz. elli lira bulamazsak ya kırktan ya altmıştan oynuyoruz bildiğiniz gibi. Hadi onu da bulamazsak otuz yedi buçuk ya da yetmiş beş buluyoruz. Ama çoğu zaman bu seride eğer mümkünse elli liradan oynamayı düşünüyorum. Şöyle bir jackpotumuzu almadan olmaz değil mi? on binin üstüne çıktık. on binde kapatacağız artık. Canlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. yüz Super Hot oyunuyla beraber E G T'nin Super Hot serisini tamamladık. Bu sizin zaten sevdiğiniz oyunlardan bir tanesi. Ee, sevdiğiniz oyunlardan bir tanesi olduğunuz, olduğu için de dikkat ettiğiniz, bildiğiniz, önemsediğiniz oyunlardan bir tanesi. Çok fazla bir şey anlatmaya gerek yoktu bu oyunla alakalı. on bin sekizde başlamıştık galiba. Tam olarak böyleydi bakiyemiz. on bin sekizde de bitiriyoruz. Çok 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 teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Keyifle kalın, şansla kalın.